Bir kendine gel ve düşün. Neden bu memleketi ve bu milletin yaptıklarını görmezden geliyorsun? Niye bir başka bakıyorsunuz bu millete? Neden herkesi, her milleti sadece önce insan diye alıp basmazsın bağrına? Farklı dil, din, renk ve ırktan olabiliriz ama önce insanız diye sevemez mi insan birbirini? Bizi biz yapan değerlerimizle 1920'de çıktık bu insanlık yoluna. Hedefimiz sadece bir milletin sağlıkla ilgili hayallerini gerçekleştirmek değil. Kafamızı çevirip görmezden gelemezdik bütün insanlığın sağlıkla ilgili sorunlarını ve yardım feryatlarını. Kafamızı çevirip görmezden gelemezdik Somali'deki deprem felaketinde annesini ve babasını kaybetmiş yaralı yavruyu. Kulaklarımızı nasıl tıkayabilirdik onun acı feryadına? Eğer kulaklarımızı tıkasaydık, Somali'ye inen ilk yardım uçağı olabilir miydik o zaman? Bilir misin ki sadece bu memleketin insanları komşuları açken tok uyuyamazlar. Peki bu millet nasıl kafasını çevirip de görmezden gelebilir ki çocuğunu aç aç uyutmaya çalışan Suriyeli sığınmacı anneyi? Hangi birimizin yüreği sızlamaz ki Aylan bebeğin yaşam çığlığına? Biz kafamızı çevirip görmezden gelseydik, o zaman hiç der miydi Suriyeli küçük çocuk?
أحب تركيا وفي المستقبل سأصير تركي. تركي.
Çünkü Türk olmak, onun için vicdanlı olmak, adaletli olmak, merhametli ve şefkatli olmak demek değil miydi? Biz değil miyiz her defasında mazlumlar için evimizi, soframızı, gönlümüzü açan? Biz değil miyiz her kapımızı çalanı Tanrı misafiridir diye bağrına basan, ekmeğini, aşını paylaşan? Biz nasıl kafamızı çevirip görmezden gelebiliriz Filistin'i, Gazze'yi? Bir çocuk yetim ya da bir ana evlatsız kaldığında nasıl titremez içimiz? Biz değil miyiz insanlığa hizmet için birbiriyle yarışan?
Nasıl görmezden gelirdik Japonların İran'daki mahsur kalışını? Nasıl onları gidip almazdık? Nasıl görmezden gelebilirdik 2010 Ağustos ayında Pakistan'da meydana gelen sel felaketini? Nasıl kayıtsız kalabilirdik? Sana mı kaldı Pakistanlı çocuğun protez ayağı diyenlere inat? Biz değil miyiz Allah'a ellerimizi açıp dua ederken her duamızı önce vatanımıza ve milletimize, sonra bütün dünya insanlarına sağlık, huzur, barış ihsan eyle ya Rabbi diye bitiren? İşte bu iman gücüyle hiçbir zaman dost düşman demeden her yaralıyı almak için canını hiçe sayarak kim gözünü kapatıp sınırı geçip kahramanca girdi çatışmanın ortasına? Şimdi nasıl görmezden gelebilirdik bu milletin emeklisini, köylüsünü, memurunu, yaşlısını, yetimini ve dulunu? Nasıl mahrum edebilirdik onları sevgimizden, şefkatimizden ve ilgimizden? Nasıl dayanırdı içimiz 23 Ekim deprem felaketinde 47 saat enkaz altında kalan, sonra hayata tekrar merhaba diyen küçük Azra'yı? Nasıl basmayız bağrımıza? Dünyada sadece biz değil miyiz veren el alan elden üstündür diyen? Bunlar değil midir bizi biz yapan özellikler? Şimdi anladın mı Libya Bingazi'deki 25 bin mağdur insana 32 ton ilaç ve tıbbi malzeme, 388 ton gıda, 2000 çadır, 72 ton suyu niye yolladığımızı? Daha ne kadar görmezden gelebilirsin Suriye'de yaşanan insanlık dramını? Mevzu insan olunca sayının bir önemi yok. Ama yine de savaştan kaçıp evlerini, yurtlarını terk edip kapımıza gelen 3 milyon insanla baba şefkatini, ana kucağı sıcaklığını nasıl paylaşmayız? Biz kafamızı çevirip görmezden gelemezdik Japonya'daki tsunami felaketini. Kulaklarımızı tıkayamazdık 13 yaşındaki Asami'nin yardımcılıklarına.
Belki de harita üzerinde ülkemizin nerede olduğunu dahi bilmeyen Haiti'ye inen ilk yardım uçağı Türk Hava Yolları uçağıydı. Deprem mağduru Haiti halkı ilk defa o gün tanıştı Türk milletinin sıcaklığı, şefkati ve merhametiyle. Şimdi bir kere daha otur ve düşün. 92 yıl önce biz çıkmasaydık bu insanlık yoluna, kim tutardı elini? Kim kapısını açardı sana?